Keskin nişancılık. Çok havalı bir ünvan değil mi? İşte bu adamlar savaşta sniperlarıyla inanılmaz işler yapmış. Tabi hiçbiri arka sokaklardaki sniperlerin eline su bile dökemez de yine de küçümsememek gerek.
Bağırma lan! Bağırma karı gibi! Bağırma karı gibi! Asıyordun, kesiyordun. Ne oldu?
Neyse, artık anlatmaya başlayalım. Kimmiş bu gölgesinden bile hızlı tetiği çeken adamlar? İlk keskin nişancımızın adı Vasili Zaytsev. Onun hikayesini ele alan Kapıdaki Düşman filminden midir, yoksa dillere destan başarılarından mıdır bilinmez ama en ünlü keskin nişancıdır. Kimisine göre o bir Battal Gazi, o bir Kara Murat.
Cüneyt Arkın. Ay! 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 Ay!
Yani o aslında şu ağızdan bu kulağa şeklinde destanlaştırılan bir kahraman. Anlatılanlara göre Zaitsev henüz bir piyadeyken on gün gibi kısa bir sürede tam kırk önemli Nazi subayını tarihe gömünce demişler ki sen de o ışığı gördük, sen seçilmiş kişisin, sen keskin nişancı olmalısın. Tabi bu inanılmaz tetikçi yeteneğini küçüklükten beri yaptığı çobanlığa borçlu. Bu inanılmaz adam gerçek ya da efsane, Sovyet halkının gözünde büyük bir kahramandır. Zaitsev nişan aldığı gözünden ciddi bir şekilde yaralanınca bir daha sahalara dönememiştir. Fakat eğitmen olarak görevine devam etmiştir. Eğitmenlik yıllarında yazdığı El Emeği Göz Nuru iki kitabı ise hala Rus askeri okullarında ders kitabı olarak okutulmaktadır. Sonuç olarak hepinizin bildiği gibi önemli olan bir hikayenin doğruluğu değil, işlevidir. İnanılacak şey değil listemizin bir sonraki adamı ise yerde karla yapmış olduğu mükemmel kıyafet kombiniyle Simo Hayha. Ha, kıyafetleri demişken lakabı da oradan geliyor zaten. Kızıl Ordu ve çevresinde ona Beyaz Ölüm derler. Anlatıldığı üzere Beyaz Ölüm'den çok kişinin ağzı yanmıştır. Fakat yoğurdu üfleyerek mi yemişler, o başka bir günün konusu. Bu Beyaz Ölüm'ün yanağı niye böyle diye soracaksınız. Siz sormadan ben söyleyeyim. Mevzuya sondan girmek gibi olacak ama yanağın üst kısmından çıkan bir kurşun isabet ediyor beyefendiye. Ve şansına bakın ki barış ilan edilir edilmez ertesi güne kalmadan komadan çıkıyor. Simo Hayha'nın en inanılmaz eylemlerinden birisi ise kullandığı tüfekte dürbün bulunmamasıydı. Bütün gez göz arpacık olaylarını demir bir nişangah ile halletmiştir kendisi. Yok neymiş efendim? Optiği ışık yerde parlarmış, yeri belli olurmuş. Optik dediğin dandirik bir şeymiş, buğulanırmış. Dürbünden bakmak için kafasını kaldırması gerekliymiş, hedef alınması kolaylaşırmış. Bırak bu işleri Simo, artistlik yapacağım diye koskoca Finlandiya'yı tehlikeye atmışsın. Sonra da bahaneler bahaneler. Bazı kaynaklarda da yüz elli metre uzaktaki bir hedefi dakikada on altı kez vurabildiği yazmaktadır. Ruslar artık nasıl illallah etmişse bu adamdan yaklaşmayı reddedip bulunabileceği yerleri tahmin ederek top atışına tutmuşlardır. Ama bizim şanslı Simo bu atışlardan sadece montunu sıyıran bir şarapnel parçasıyla kurtulmuştur. Bu nişancılık yeteneğinin tek sırrının ise sadece ve sadece pratik yapmak olduğunu söylemiştir.
Son olarak ise keskin nişancılık işini bir fantezi haline getirmiş birisiyle karşı karşıyayız. Carlos Norman Hatcock. Kafasının içinde bir yerlerde birkaç tahta eksik ya da fazla desek yeridir. Hani şu filmlerde, oyunlarda falan yapılan artistik hareketi vardır ya keskin nişancıların. Karşıdaki keskin nişancıyı dürbününden öldürmek. İşte bu adam o fanteziyi ilk kez vizyona sokan kişi. Carlos'un lakabı hiç kafasına indirmediği tüyden gelmektedir. Beyaz tüy. Tamam, Beyaz Ölüm kadar havalı olmayabilir. Ama fena değil hani. Gönüllü oldu fakat kendisinin bile içeriğini bilmediği bir görevle başlıyor bu adamın inanılmaz hikayesi. Bu görev düşman hattının bin dört yüz metre kadar içerisine girip bir Kuzey Vietnam ordusu generalini öldürmek. İşte sadece bu görev sırasında izne çıkarıyor beyaz tüyünü bizim Amerikan askeri. Varış noktasına gitmesi ise tamı tamına dört gün üç gece sürüyor. Bütün yolu sürünüyor ve çok az uyuyor Carlos. Öyle kamufle olmuştu ki üzerinden düşman askerleri yürüyüp geçti. General geldiğinde ise sadece tek bir kez çekti o tetiği ve generali göğsünden tek kurşun ile indirdi. Vietnam askerleri alarm durumunda bile Carlos Norman Hathcock'u bulamadılar. Carlos Hathcock'un Browning M iki ağır makineli tüfeğiyle Şubat bin dokuz yüz altmış yedide iki bin üç yüz metreden yaptığı öldürücü atış iki bin dokuza kadar rekor olarak kaldı. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer içeriklerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.